Bir zamanlar, küçük bir köyde, Lila adında meraklı bir kız yaşıyordu. Bir gün, tavan arasında gizlenmiş eski bir harita buldu. Harita, maceralarla dolu uzak diyarların yolunu gösteriyordu. Heyecanlanan Lila, haritayı takip etmeye karar verdi ve yolculuğuna çıktı. Çantasını yiyecek, su ve en sevdiği kitapla doldurdu. Yeşil ormanlardan geçerken, Felix adında konuşan bir tilkiyle karşılaştı. Felix, ona ilerideki sihirli topraklara rehberlik etmeyi teklif etti. Birlikte, gökyüzüne dokunan dağların üzerinden geçtiler. Renkli çiçeklerle dolu gizli vadiler keşfettiler. Bir vadide, elmas gibi parlayan bir nehir buldular. Nehir kıyısında, geçmişin hikayelerini paylaşan bilge bir kaplumbağa ile karşılaştılar. Kaplumbağa, dağların derinliklerinde gizlenmiş bir hazine hakkında onlara bilgi verdi. Hazine hikayesinden etkilenen Lila ve Felix, onu aramaya karar verdiler. Seyahat zorluklarla doluydu ama dostlukları güçlendi. Sonunda, birçok günün ardından hazine mağarasına ulaştılar. Mağaranın içinde, altın ve mücevherlerle dolu bir sandık buldular. Sevinçten havalara uçan Lila ve Felix, başarılarını birlikte kutladılar. Hazineyi köydeki insanlarla paylaşmaya karar verdiler. Köylüler minnettar kaldı ve Lila, topluluğunda bir kahraman oldu. O günden sonra, Lila'nın kalbi neşe ve macera ile doldu.